İstanbul Aydın Üniversitesi'ndeki taahhütname skandalının bir benzeri de Kırıkkale Üniversitesi'nde yaşanıyor. Üniversite yönetimi kayıt için gelen kız öğrencilere kılık kıyafet yönetmeliğine uyulmasını içeren bir taahhütname imzalatıyor. Kayıt için şart koşulan bu taahhütnamede öğrenciler kılık kıyafet yönetmeliğine uymadıkları takdirde disiplin cezası almayı imzalarıyla peşinen kabul ediyorlar.
Üniversite kayıtları sırasında yılların çözülemeyen sorunu bir kez daha çıktı ortaya. Başörtülü öğrenciler yine üniversite kapısından geçemedi. Bazı üniversitelerse kendilerince işi garantiye almak için öğrencilere skandal bir taahhütname imzalatma yolunu seçti. İstanbul Aydın Üniversitesi'ndeki olay büyük tepkiye neden olmuştu.
Ya zaten başından beri açıldı ya belli, öyle bir form imza atılması saçma olur zaten.
Kırıkkale Üniversitesi de benzer bir uygulamaya imza attı. Başörtülü öğrenciler kampüs sınırlarına dahi yaklaştırılmazken kız öğrencilere kılık kıyafet yönetmeliğine uymadıkları takdirde disiplin cezası almayı kabul ettiklerine dair taahhütname imzalatıldı. Kanal A, Kırıkkale Üniversitesi Rektörü Ahmet Murat Çakmak'a taahhütnameyi sordu.
Siz kayıtlarda bir taahhütname imzalatıyormuşsunuz kılık kıyafet. Bu neyin nesi hocam?
Çakmak soru karşısında şaşkındı.
Siz mi imzalatıyorsunuz derken
Kısa bir duraksamanın ardından rektör Çakmak uygulamayı savundu.
üniversitemizde yıllardan beri uygulana gelen bir düzen içerisinde mevcut Anayasa Mahkemesi'nin kuralları çerçevesinde de zaman diliminde uygulanmış bir şey idi bu.
Ne var ki bu taahhütnamenin rektörün iddia ettiği gibi savunulacak hukuksal hiçbir boyutu yok. Öğrenciler işlemediği bir suçun cezasını peşinen kabul etmek zorunda bırakılıyor.
Sayın seyirciler, ihraç